Yine entrika dolu bir bölüm izledik, şok üstüne şok. Pembe, Görkem'in pis oyunlarının kurbanı olmuş ya zavallı kadın. Zaten evde de destek yok, herkes köstek. Kadın da ne yapsın, çareyi eski mahalleye dönmekte bulmuş. Ama bir dönüş bu kadar mı olaylı olur? Kadın gidiyor, eski akıl hocasına sığınıyor. Vallahi burada Pembe'nin başına daha neler gelir, tahmin bile edemiyorum. Mahallede kesin eski bir düşman, yarım kalmış bir hesap falan çıkar, olay olay üstüne. Nilay da dönmüş evine ama durur mu? Doğa'nın evinde gördüklerini hemen Fatih'e yetiştiriyor. Kadın resmen yılan, ağzından çıkan her kelime fesat dolu. Ama iyi ki anlatıyor çünkü Fatih, Doğa'nın gördüğü eziyeti duyunca deliye dönüyor. Hemen basıyor soluğu Giray'ın evinde. Aman diyeyim, o evde ne yaşanır, ne konuşulur bilmiyoruz ama Fatih birini dövecek gibi. Kıvılcım cephesi ayrı bir dünya zaten. Cemal'i takip ediyor kadın, bu adam bana oyun oynuyor, diye kafayı yemiş durumda. Ama Cemal'in şeytani zekası devreye giriyor, öyle bir numara yapıyor ki Kıvılcım rahatlıyor gibi. Yani rahatlıyor dediysem geçici bu. Cemal bu, bir oyun biter, öteki başlar. Adam düğmeye basınca herkesin hayatı karışıyor. Fatih ve Doğa kısmı ise tam pamuk ipliği gibi. İlişkileri alev alev, bir ileri bir geri. Ama bu bölümde artık geri dönüş yok. Fatih bayağı Doğa'ya kaptırmış kendini. Vallahi bu ilişki ya çok büyük bir aşka döner ya da öyle bir kavga patlar ki herkes şok olur. Çünkü Fatih'in ailesi bu ilişkiyi asla kolay kolay kabul etmez, Nilay'ın da başı çekeceği entrikaları tahmin etmek zor değil.